Ben panelleniyorum, panelleniyorum.
Ya böyle öyle
Allah sizin
Sana
olmaz.
belanızı versin.
arkadan bana mesaj atıyor.
Öyle olmaz abi.
Bana arkadan panel yapıp
Ya tamam ben anladım. Ben bak ben anladığımı söyleyeyim mi herkese? Siz de duyun. Benim anladığım tatlı tekile ikiniz de benim arkamdan dedikodu yapmışsınız. İş, ikinizin de işi patlayacak.
Ben yapmadım.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ben ben yapmadım.
Ben yapmadım diye bir şey yok. İkinizin de bokları patlayacak diye ikiniz de şu an birbirinize atmıyorsunuz.
Hayır.
Tamam. Ya tamam.
Allah Kur'an çarpsın.
mesa sen
Ha, hayır.
Sinan da bana çok Sinan da bana bir şeyler söylemiş.
mesajların
Siz de söylemişsinizdir. Sıkıntı yok. Herkes e, sıkıntı, sıkıntı yok.
Cansu söylemedim. Bak söylemedim.
Ben de ona göre davranmasını bilirim ama yani
bak o mesajlar bak öyle değil.
E tamam makarna böyle şey olsun Cansu, saçmalama.
olmaz, anladın mı?
Saçmalama demedim bak.
Şimdi hayır, Sinan da sonuçta benim hakkımda konuşmuştu.
Bak
Olabilir
bak
Ya olabilir diye bir şey yok,
diyorum, anladın mı? Ama benim şu an
öyle
saçmalama. on bir ay peşinde gezmişim.
anladığım şey sizin
öyle
Bir, tatlı bir dakika.
e,
on bir ay bak dinle. Peşinde gezmişim. altı yıldır geziyorum.
hayır şu an tatlı kıvırıyor çünkü tatlı e, bana senin mesajların olduğunu tatlı bana söylemişti. Şimdi yok diyor.
ben bende mesajların ben mesajların orijinali olduğunu söyledim ama telefon değiştirdiğimde de bana geldiğinde
Tatlı sen ben hastaydım. Hayır sen ben hastaydım. Sizin evdeyken bayağı bir şey çıkardın bana. Ben o sıra okuyamadım çünkü hastaydım, bakmadım.
hayır ben sana mesaj göstermedim.
Hatta bakmak istemiyorum dedim. Gültoş da oradaydı. Gültoş dedi ki okudun mu dedi.
Hayır o onun mesajı değil, o öteki mesajlar. Gülten ablanın sana attığı öteki de- dolandırıcı olanın mesajları onlar, arkadan çevirdikleri mesajlar. Senin telefonunda hala duruyor. Gülten abla attı onları sana. Arkadan senin
Dolandırıcı kim?
Şey,
e, se- hayır anladın mı? Bu bon isimlerini geçirmeyeceğim. Üç kişi vardı ya bu e,
Ha.
Ha Cansu orada da varım ha.
seni gidip karşı tarafa bir şeyler yapan.
Orada da varım. Cansu öbür tarafta da varım ben. Ben şerefsizim. Her yerde varım. Nefret ediyorum falan. Bu senden de. Ha vallahi.
Tekila bu arada sen bir şey yaptın demiyorum ben, yanlış anlama.
La abi bak şu Allah.
Bak bir şey diyeceğim ama bir sakin ol.
Oğlum bak hırsınızdan yemediğiniz bok kalmadı.
Bir şey diyeceğim.
Bak oğlum yapmayın lan.
Hayır. Bak bak Tekila. Biz İzmir'deyken Tatlı'yla konuştuk.
Ha,
Tatlı söyledi o mesajları ve onayladı.
Abi bende mesajlar var demedim ki ben.
Şimdi, şimdi de yok diyor yani.
Bu Tekila'nın meselesi geçilince o onu seviyor da dedim. Cansu o gün e, biriyle görüştü, hastaneye gitti. O demiş ki mesajlar var. Cansu'ya ben dedim ki bende yok, ötekilerin mesajı var dedim.
Ya demek ki o ara aranız kötüydü herhalde Tekila'yla.
Gülten abla çıkardı attı.
Şu anda da iyi galiba.
Ben de iyi falan değil. Ben konuşmuyorum.
Yo biz tek, biz Tekila'yla iyi değiliz.
Hayır.
Biz Tekila'yla görüşmüyoruz bir senedir.
Gayet ne ölü söyleme ne dirisi dirime. Ben konuşmuyorum. Ben sana ne dedim abi?
Yani o zaman öyle dedi. Ben dediğimi söylüyorum.
Hayır hayır ben konuşmuyorum. Ben ne bununla ne öbürüyle ben konuşmuyorum.
Biz bir senedir görüşmüyoruz.
Ben hayır. Öyle bir şey değil bu. Bu kimse yanlış anlamasın. Ama ben yapmadım.
Bu öyle bir şey değil.
Ha burada olmam rahatsızsanız dinle
Bu öteki
Peki ben e, senle konuşuyordum ya İzmir'de.
bak. Ha.
E tam tatlı bana yazıyordu işte, ben o yüzden sana dedim söylemişsin diye.
Oğlum neler oldu Cansu sen yokken, neler oldu, neler oldu? Beni altı yüz yedi yüz kişilik yayında madara ettiler. Ben gittim, hain ilan edildim. Neler oldu? Daha sonra İpek,
Tek, tek sen değil ben de.
Muhte muhteşem, muhteşem yüzyıl Hürrem'in cariyesi.
İpek geldi, İpek. Ben sana o lafı bak, ben sana o lafı dediysem bak buradan buraya gitmeyeyim ha.
Ar- arka taraftan başkaları, e, bir taraftan Tekile'ye dur, bir taraftan bana.
Anladın mı?
Gülten abla da bunu çok iyi biliyor. Bak Gülten Kirpikçi, Gülten ablaya git sor. Her şeye çok hakim. Her şeyi de biliyor. O zaten millet size bunu yaptı dedi.
Tamam Tekile ben Tekile ben dediysen seni affediyorum kuşum.
Sağ ol Cansu, on dört K'nın içinde sıç sıç affet. Sinan seni şu an anladım biliyor musun? Yapıştı üstüme.
Ne oldu kız?
Yapıştı. Şimdi Cansu dedi, Cansu'ya böyle dedin, ee, böyle dedin, enişteci dedin. Öyle diyecekler. Ben sana o lafı demedim.
Ya bir şey olmaz, daha önce bir kötü
Boş yapma.
Ben sana o lafı demedim.
olur, ben de bir kötü olur.
Ben kimseye o lafı demem.
Niye Sinan Sinan bana bir sürü şey söylemiş.
Bak o
He, o bana ne küfürler etti, ben ona ettim. Siz zaten uzun zamandır arkadaş mısınız? Bir şey olmaz.
Ben ona o ama o laf çok ağır ve o laf bu olay olduktan sonra ben.
Hayır ben e, çocuklarla çocuklarla alakalı bir muhabbetini görseydim e, çok kötü yapacaktım ama.
Anladın mı? Ha onu da dediler, çocuklar etmişim, şey yapmışım dediler.
hayır.
Onu da dediler.
Evet, arkadan sürekli bu olaylar sen yokken bunları çıkarın diye ben bas bas bağırdım. En son bir yayındı, dur anneciğim. En son bir yayındı, ben çıktım dedim ki öyle bir mesaj yok. Hadi varsa çıkarın, elinizde varmış ya dedim.
Tek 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 tekirlik atmışım.
Niye çıkaramadılar madem vardı?
Ya neyse ne olmuş bitmiş.
Tek tekirlik atmışım.
Bence böyle moderatörler arasında birbirinize kin tutmayın, kimseyi dışlamayın, bir şey olmaz abi.
Ya moderatörler değil abi, anlamadığın nokta oraya dün Cansu'nun yanına gidip de ortalık karıştırmak, iftira atmak, anladın mı?
Ya
Cansu onu istemiyorum.
İftira atmak.
tatlı abicim bu işte hepimizin hatası var.
Cansu sen diyorsun ya baş moderatör bir şey olunca diyorsun ya baş. Ben o çocuğu istemiyorum Cansu. Bir de sana niye ki beyaz gül alıyor? Beyaz gülü Sinan alırdı sadece. Hadi.
Ne alaka abicim, ben çocukla tanıştım, <laughs> çocuğa öyle bir çocuk değil.
Hadi. Bana ne abi? Abi ben onunla aynı yerde durmam. Bak beni düşmanımla sen aynı yerde durur musun?
Ben de durmam.
Ben durmam o çocukla aynı yerde.
O artık düşman.
Düşman derken ne düşman?
Benim düşmanım o. Hasmım. Bu saatten sonra
Artık düşman. Bana, benim de aynı şekilde.
Bilmiyorum.